İlkbakış kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Giray. Bugün size Minecraft'ın bir tane mini figürünü tanıtacağım. İçinden bir tane çıkıyor. Hatırlarsanız eski videomda Steve, cam, obsidian, kapı, diğer kapı, chest ve large chest'i tanıtmıştım. Arkadaşlar bu videomda da Minecraft'tan bir figür tanıtacağım. Mini figür. Kutusu da şöyle arkadaşlar. Şurasını ben yırttım. Açıyorum arkadaşlar. Açtım. Şöyle bir kutu içinde arkadaşlar. Paket diyeyim. Paket. Açıyorum. Bence Steve çıkacak ama. Çünkü kafasından büyük bir kafa var. Steve ya da Alex. Aa, ne çıktı? Bu çıktı. Sanırım bilmiyorum ya tam ne olduğunu. Böyle bir şeymiş arkadaşlar. Şansıma bu çıktı. Siz de arkadaşlar bunu 10.99'a alabilirsiniz. İçinden artık ne çıkıyor bakayım. Zombi çıkıyor, Steve çıkıyor, Zırhlı Steve çıkıyor, Alex çıkıyor, Blaze çıkıyor. Şimdi benim aldığım çıktı. Bunun bir de mavisi çıkıyor. İskelet, yanan zombi, örümcek. Bunlar çıkıyormuş arkadaşlar. Şansıma benim de bu çıktı arkadaşlar. Ne yapalım? Şimdi güzelmiş. Eğer alıp beğendiyseniz, eğer Steve gibi bir şey yani alıp beğendiyseniz diyeyim ben, ne çıkarsa artık alıp beğendiyseniz lütfen yorumlara yazın. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.